Hem jandarmanın yaptığı hem polisin yaptığı gözaltılar var. Bu esasen bize şunu gösteriyor. Yani işte iki seçim arasında gözaltına alınan arkadaşlarımızın tamamı bizim seçim çalışmalarını yürüten arkadaşlarımız, parti yöneticilerimiz, ilçe eş başkanlarımız, Tutuklu Aileleri Derneği'nin eski yöneticileri var. İşte Tutuklu Aileleri Derneği bugün işte baskın yapıldı, kapısı kırıldı, arama yapıldı. Bu esasen şunu gösteriyor. Yani jandarma ve polisin müdahaleleri, seçime müdahaleleri başladı. Bu müdahaleleri de gözeterek aynı zamanda bu müdahalelere, bu baskılara da bir cevap olması boyutuyla birincisi mutlak surette sandığa gitmek, ikincisi bir önceki seçimde sandığa gitmemiş çevremizde tanıdıklarımız, bildiklerimiz varsa onları ikna etmek. Eğer böylesi kimse yoksa da 4 günde ben herkesin Erdoğan'a oy vermiş birer kişiyi ikna edebileceğini düşünüyorum. Eğer biz bunu yaparsak diledikleri kadar hile yapsınlar, diledikleri kadar manipüle etsinler, kazanacağımıza inanıyorum.
Evet, çok teşekkür ederim. O zaman arkadaşlar şöyle yapıyoruz bizi izleyenler. 3-5 şey, yani yapabileceğimiz şey: 1, 28'inde gidip oyumuzu kullanıyoruz. Nasıl kullanacağımızı biliyoruz. 2, Erdoğan'a oy vermiş birini ikna ediyoruz daha evvel. 3, sandığa gitmemiş birini ikna ediyoruz. Böylece 2 kişiyi ikna etmiş oluyoruz. Ve en önemlisi de pazar günü 28'inde sandığa gittiğimizde oylarımızı kullanmakla birlikte oylarımızın çalınmaması için de ne gerekiyorsa yapıyoruz ki zaten Sayın Seda Alçınar ve Sayın Ali Bozan bunu anlattılar özetle.